Bugün sizlere sonbahar gelince hepimizin hissettiği ama bazı arkadaşlarımızın daha çok hissettiği bir konudan bahsedeceğim. Romatizmal ağrılar, bel, boyun ve diz sorunları. Evet, sonbaharla birlikte havalar serinlerken ağrılar da artmaya başladı. Peki bu ağrılara karşı kliniğimizde neler yapabiliriz? Romatizmal ağrılar özellikle soğuyan havayla birlikte kendini daha fazla hissettirmeye başladı. Ama üzülmeyin arkadaşlar, sizin için hazırladığımız bazı yöntemler var. Birincisi dokuları ısıtacak yöntemler. Romatizmal ağrılar sıcak tedaviyi sever. Kliniğimizde dokuların ödemini çözüp olması gereken noktada dolaşımı ve oksijenlenmeyi artırarak kasları rahatlatıp eklemleri ısıtıyoruz. Sıcak tedaviler kan dolaşımını artırır ve kasları gevşetir. Yani eklem ve kaslarınız diyor ki bana sıcak bir kucaklaşma lazım. Bir başka önereceğim yöntem medikal masaj. Kasları rahatlatmak ve kan dolaşımını desteklemek için medikal masaj uygulamaları yapıyoruz. Sonbaharda eklemler kendini daha gergin hissettiğinde masaj o bölgedeki kasları rahatlatır, esnetir. Masaj sırasında kaslarınız diyor ki oh işte şimdi rahatladı. Sonbaharda bel ve boyun ağrılarında artış yaşanması da gayet normal. Kliniğimizde bu ağrılarla baş etmek için harika yöntemler var. Bunlardan biri osteopati, manuel terapi, kayropraksi. Bel ve boyun ağrılarında elimizle yapılan bu uygulamalarla kasları gevşetiyoruz. Omurgaya rahatlama sağlıyoruz. Hani beliniz beni biraz çekiştir, esnet, rahatlat diyor ya. İşte manuel terapi yöntemleriyle tam da bunu sağlıyoruz. Uyguladığımız bir başka yöntem lokal enjeksiyon tedavileri. PRP, plazma, mezoterapi, kuru iğne, akupunktur, ozon oksijen, kök hücre tedavisiyle kaslarda birikmiş olan gerginliği azaltıyoruz ve o bölgenin yenilenmesini, gençleşmesini sağlayarak dokuları onarıyoruz. Bu doğal iğneler minik ama etkisi büyük. Kaslara sen rahatla, gevşe diyen bu tedavi yöntemi özellikle sonbaharda daha rahat hareket etmenize yardımcı oluyor. Bir de fizik tedavi yöntemlerimiz var. Egzersiz, esneme programlarımız var. Sonbaharda soğuyan havayla birlikte daha az hareket etmeye meyilli oluyoruz arkadaşlar. Ancak bel ve boyun sağlığı için hareket şart. Kliniğimizde de kısa sürede etki gösteren akut ve kronik ağrılara yönelik lazer, hilterapi tedavisi, radyofrekans ile klasikleşmiş çok kıymetli fizik tedavi yöntemlerimiz var. Ayrıca sizlere özel esneme ve güçlendirme egzersiz programları hazırlıyoruz. Eklemleriniz diyor ki hareket etmeden olmaz. Gelelim diz ağrılarına. Dizler soğuk havadan en çok etkilenen bölgelerden biri. Diz ağrılarını hafifletmek ve koruyucu bir tedavi sağlamak için neler yapıyoruz? Gelin bakalım. Bunların başında eklem içi enjeksiyonlar geliyor. Dizlerinizin kayganlığını, esnekliğini, gücünü artırmak için eklem içi doğal enjeksiyonlarla destek veriyoruz. Düşünün ki dizleriniz kaygan bir zemin üzerinde oh şimdi rahatladım diyerek hareket ediyor. Bu amaçla kök hücre, hidrojel, PRP, plazma tedavisi, ozon oksijen tedavisi ve mezoterapi gibi yöntemler kısa sürede kalıcı iyilik sağlıyor. Fizik tedavi yöntemlerimiz hilterapi, lazer tedavisi, radyofrekans, manyetik alan tedavisi, şok dalga tedavisi, ESWT bunlardan birkaçı.
Dizlerde ağrıyı hafifletmek ve kireçlenme gibi sorunları önlemek için hastalığın çeşidi, derecesi ve kişinin ihtiyacına göre bu yöntemleri seçerek hem tedavi hem de koruyucu hekimlik amacıyla bu yöntemleri kullanıyoruz. Bu tedavilerle dizlere hadi canlan, hareket et diyoruz. Bu tedaviyle kasları ve dokuları uyarıp iyileşme sürecini başlatıyoruz. Dizleri güçlendirmek için kliniğimizde eklem destekleyici egzersizler de sunuyoruz. Dizleriniz diyor ki biraz destek alayım, ben de seni taşıyabileyim. Güçlü dizler ağrısız yürüyüşler demektir. Sonbaharın serin havası ağrıları tetikleyebilir ama üzülmeyin arkadaşlar. Kliniğimizde her türlü romatizmal ağrı, bel, boyun, diz sorunları için koruyucu ve rahatlatıcı tedavilerle yanınızdayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ağrısız, sağlıklı, rahat bir sonbahar diliyorum.